Düzce'de gündemden merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Şehrin gerdanlığı olarak adlandırılan Asar Deresi için hazırlanan proje hayata geçiyor. 3 etap olarak planlanan projenin ilk etabı için rekreasyon ve çevre düzenleme işi ihaleye çıkıyor. Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü önümüzdeki günlerde projenin detaylarını kamuoyuyla paylaşacak. Kazıkoğlu Mahallesi Muhtarı Ali Taymaz'ın girişimleriyle mahalle camisinin yanında inşa edilen şadırvan mahalle sakinlerinin takdirini topladı. Örnek çalışmayı beğenen Düzce Belediye Başkanı Özlü, caminin etrafına peyzaj çalışmasının belediye tarafından yapılacağının sözünü verdi. Karadeniz'in Efes'i olarak adlandırılan ve tarihi milattan önce 3. yüzyıla kadar uzanan Prusias ad Hypium Antik Tiyatro'da hava şartlarını değerlendiren ekipler kazılara yeniden başladı.